Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşıma çıkacak yürek kimde varmış bir görelim. Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık. Yakala! Ha ha! Gerçek beni asla bulamayacaksın. Yanlış maymuna bulaştın. Yakala! Yakala! Ka! Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur.
İlk kan. Bu çok iyiydi.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu bir daha olmayacak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin. Çifte bela! Tiya! Beni rahat bırak!
Düşman katledildi.
Demek hayatını karartmayı seçtin. Bulutu saldırı! <laughs> Güzel, güzel. Tiya!
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ben her yerdeyim. Beni var eden dağ kadar inatçıyım. Tia! Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan! İnfaz edildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Katledildin. Saldır!
Bilin bakalım kim döndü?
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ben her yerdeyim.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Harekete dikkat!
Kuleniz saldırı altında.
Dişime göre bir rakip arıyorum.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Çifte bela!
Takım arkadaşın katledildi.
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
Seri katil.
Bulutlu saldırı!
Geri çekil.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada?
Katledildi.
Demek ölüm buymuş.
I have the high Kana susamış.
Düşman katledildi.
Yolluğum olsun bu da. Yenilmek mi?
Kuleniz yıkıldı.
İlk defa duyuyorum. Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Toplan! Geri çekil.
Ben her yerde.
Toplan! Geri çekil. Toplan! Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Yakala!
Takım arkadaşın katledildi.
Bulutu saldırı! Dağlar yükselir, nehirler akar. Döngü de bundan ibarettir. Yakala!
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
タートルを攻撃しよう。
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Takımın bir kule yıktı.
Yakala! Ka!
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çifte bela!
Ezip geçti.
Yakala!
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kuleniz saldırı altında.
Altında.
Gölge klonu tekniği mi? Klonlanmayı icat eden benim. Ben her yerdeyim. İşime göre bir rakip arıyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Yakala! Harekete dikkat! <laughs> Güzel, güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Bu çok iyiydi.
Çifte bela! Bulutu saldırı!
Düşman katledildi.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı.
Demek hayatını karartmayı seçtin.
Buraya kadar. Efsanevi.
Yakala! Ben her yerdeyim. Yakala! Bulutu saldırı!
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Yakala!
Geri çekil. Toplan.
Yanlış maymuna bulaştın.
Kuleniz yıkıldı.
Yakala! <laughs> Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. Çifte bela!
Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Bulutu saldırı! Dişime göre bir rakip arıyorum. Yakala!
Buraya kadar.
Ha ha! Gerçek beni asla bulamayacaksın.
Ulti hazır değil.
Ben her yerdeyim.
Kuleniz saldırı altında.
Sen birebiri çok yanlış anlamışsın.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. Geri çekil. Toplan. Tamam. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yenilmek mi?
Düşman katledildi.
İlk defa duyuyorum. Maymunların dinlenmeye hakkı yok mu burada? Çifte bela!
Düşman katledildi.
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs> Tiya!
Takım arkadaşın katledildi.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Kuleniz saldırı altında.
Ben her yerdeyim.
Bir düşmanı katlettin.
Bir dahaki sefere alayınız gelsin. Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Takımın bir kule yıktı.
Yakala!
Ulti hazır değil. Toplan!
Harekete dikkat!
Düşman takımın lordu katletti.
Çifte bela! Bulutu saldırı!
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yolluğum olsun.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Demek hayatını karartmayı seçtin. Tiya! Ka! Tiya! Ben her yerdeyim. Beni rahat bırak.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Bu veletler benim çöplüğümde dikkat etseler iyi olur. Çifte bela! Bulutu saldırı!
Seri katil.
Öbür dünya kalabalıklaşıyor olmalı.
2'de 2.
Gerçek beni asla bulamayacaksın. Ben her yerdeyim. Ne oldu? Yemedi mi? <laughs> Yakala! Bulutu saldırı!
Durdurulamıyor.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bıraktım. Ve bu çifte bela. Yakala! Bulutu saldırı!
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Sen birebiri çok yanlış anlamışsın. Gölge klonu tekniğimi, tüh, klonlanmayı icat eden benim.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ben her yerdeyim. Bulutu saldırı!
2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Bulutu saldırı!
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi. Rakip katledildi.
Hang in there.
Yakala! Çifte bela!
Düşman katledildi. Zafer!